Bütün çiftçi arkadaşlarıma kolay gelsin diliyorum öncelikle. Bugün 110'luk Case ile MAXXUM Full Avrupa tarla sürmeye geldim. Size bu traktörü de göstermek istiyorum. Envanterimizde olan bir traktör. Ama senesine göre ve hala bence birçok yeni traktörden daha fonksiyonlu bir traktör. MAXXUM serilerini bilenler bilir. Full Avrupa ama şu anda yeni çıkan traktörlerde bile olmayan özelliklere sahip. Biz gayet memnunuz. Bunu da size göstermek istedim bugün. Arkamda 9 numara beşli pulluğum var. Dediğim gibi arpa yerlerini sürmeye geldik. Bugün onu size göstermek istiyorum. İşte zaman buldukça video çekmeye çalışıyorum. Siz de anlarsınız ki işimiz biraz yoğun. O yüzden zaman bulabildikçe size video çekmeye çalışıyorum. Şu anda 17 geri var. 4x4'ünden tutun hız sabitleyicisine kadar. Yani shuttle normal olarak sol elindeki direksiyonla kontrol edemiyorsun ama hani yeni traktörlerde bile şu anda olmayan, hani hala da olmayan, hani var tabii ki de hala daha çıkmayan traktörlerde sağ elinizle tuttuğunuz kumandadaki düğme ile ileri geri shuttle görevi gördürebiliyorsunuz. Derinlik ayarlarını yapabiliyorsunuz. 1'den 10 puan arasında. Yavaş kaldırıp hızlı indirmeyi veya hızlı indirip yavaş kaldırmayı ayarlayabiliyorsunuz manuel olarak. Yani bu sene, o senenin traktörüne göre çok çok bence iyi bir traktör. Ayrıca kuvvetli de. Şimdi ben tarlamıza geldik. Hem muhabbet sohbet ediyoruz. Sezonlar nasıldı? Sezon nasıl geçti çiftçi arkadaşlarım? Memnun musunuz? Size onu sorayım. 4x4'ümüzü aldık. Işığı kapatalım. Derinlik ayarlarımız yapılı. Öyle yavaştan bir girelim tarlamıza.
Burası da bir 15 dönüm tarlamız. Onu ben soracağım. Diğer arkadaşlar büyük tarlalarda. Şu anda seriye gidiyorum. Toprak tavlı. Gayet de düzgün gidiyor. Yavaşa düşmeye gerek yok. Seri güzel gidiyor. O kadar güzel toprak kokuyor ki bunu size anlatamam. Gerçekten yaşanılabilir bir şey bu. O kadar güzel toprak kokuyor ki. Şimdi bir tane kapak açayım. Sonra sıraya girdiğimde kafama alacağım. Size de göstereceğim bunu. Dediğim gibi sağ elimdeki kumandada da şatılım var. O işi bayağı kolaylaştırıyor. Şimdi bir tane kapak açıyorum. Size de göstereceğim sonrasında.
Şu anda ekipmanımız 9 numara 5'li pulluk. Gayet iyi. Biz böyle işte 12'li 14'lü pulluk kullanmıyoruz. Çünkü toprağı bu kadar derin sürmemize gerek yok. Topraktaki verimliliği öldürürüz böyle sürersek. Hem suyun üst tabakada kalması için hem de toprağın daha verimli gübresini, ilacını alması için biz 9 numarayla sürüyoruz. Arkadaşlar da görüyorum yani 12, 14 numara. Bu kadar derin sürmeye gerek yok. Şu anda kuru tarımdayız. İşte biliyorsunuz arpa veya buğday herhangi bir şey. Bilmiyorum, görüyor musunuz? Bence görüyorsunuz. Gayet de güzel sürülüyor. Tav var yerlerimizde. Şimdi ben size göstereyim nasıl gözüktüğünü. Siz de ona göre karar verin. Görüyorsunuz. Bu 9 numara beşli pulluğumuz.
Seriyle gidiyorum, yavaşa düşmedim. Çünkü çekiyor. Yerler o kadar ağır değil. Yani tabii ki ağır ama o kadar değil.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi şimdi size olayları göstereyim. Arka şaft, kaldırma indirme hızı, yavaşlığı, ne kadar yukarı kalkması gerektiğini, derinlik ayarı, hız sabitleyiciler, yukarı indirme kaldırma düğmesi, yukarı kaldırma indirme yuvarlağı, 4x4 hız ayarlama, bu arka kol ayarı, bu sağ kolumuzdaki vites, arka kol burada da var ayarlanabilir düğmesi. Bu şaft, şaft dediğime bakmayın, shuttle. Bu shuttle ileri geri yapmamıza sağlayan. Bu da otomatik kaldırıp indirme düğmesi 4x4. Bu hızlı yavaş, işte 4x4, işte bu direksiyondaki shuttle'ımız, işte ışıklarımız, kornamız, bu da sileceklerimiz. Bu yandaki oturma koltuğumuz ayrıca kapatıldığında bardağımızı koyabileceğimiz dolabımız, klimamız, müzik sistemimiz, teybimiz. Bu da üst aynalar, yani aynaları kontrol edebileceğimiz panel. İşte hepsi burada, bütün düğmeleri. Yani dediğim gibi size bütün ulaşılabilirlik çok kolay. Yani bu senenin, hatta yani şuradaki görürsünüz bütün kısa yollarımız. Yani zamanının gerçekten en iyi traktörlerinden bir tanesi benim için. Hani bir başkası için de bu böyledir de ben gene de yani çok çoğul konuşma bunu aldım. Şimdi yeniden sıramıza giriyorum. Yani traktörün kullanımı gerçekten basit. Traktörün kullanımı gerçekten basit.
Her şeyin bir ayarı var. Yani bu senede üretilen bir traktör için, ama tekrardan söylüyorum, bu full Avrupa olarak gelmiş zamanında. Yani Avrupa'dan gelip burada birleştirme değil. Direkt Avrupa'dan gelme, İthal. Tamam. Memnunuz. Kullanımı basit. Bu arada sizin sezon nasıl geçti? Yani kuru tarımdan memnun musunuz? Çeltikten sulu tarımda memnun musunuz? Ne verimler geldi? Hangi markalar ektiniz? Yorumlarda buluşalım. Hani cevaplamaya çalışıyorum bütün yorumları sizin için. Takıldığını sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa Instagram adresimiz biyografide yazılı. Oraya tıklayıp oradan ulaşabilirsiniz. Hani Instagram sayfamızda Tarım ve Biz. Oradan da ulaşabilirsiniz. YouTube'da Tarım ve Biz. Instagram'da Tarım ve Biz. TikTok sayfamız var. Orada da eğlenceli videolar paylaşıyoruz. Tarım ve Biz. Tarım ve Biz. Eklerseniz seviniriz. Ayrıca videolara like atıp abone de olursanız bizim için daha çok motivasyon oluyor. Yani buradan herhangi bir ticari amaçlı bir şey gütmüyoruz. Tamamıyla hobi amaçlı yapıyoruz. Hani tamamıyla hobi amaçlı yapıyorum. Yani videoların editleri de bana ait. Herhangi bir şey beklemeden yapıyoruz bunu. Hep birlikte öğrenelim. Bizim de bilmediğimiz bazı şeyler olabilir. Sizler yorumlar yaparak bizleri bilgilendirebilirsiniz. Ulaşarak yeri geliyor arkadaşlar ulaşıyor. Şunu şöyle yapalım, şunu şöyle edelim. Yani birbirimizden yararlanmak için buradayız. Çiftçi arkadaşlarım, abilerim, kardeşlerim.
Biz bu yaptığımız işten zevk alıyoruz. Hani istiyoruz ki herkes bu işi yaparak zevk alsın, para kazansın. Sonuç olarak insanlar aslında kullanımı dediğim gibi oldukça basit bir traktör. Güçlü, 110'luk bu arada. 110'luk elimizdeki traktör. Hani bunu size göstermek için bugün buna bindim. Envanterimizde 5 tane traktörümüz var. Hepsi John Deere, bir tane elimizde bu tane bu Case var. Bu da full Avrupa, İtalya olduğu için kullanımı basit. Kullanan arkadaşlarımız da memnun. O yüzden bunu bıraktık elimizde. Bu sene neler ekeceksiniz? Hangi çeşit? Arpa mı, buğday mı? Buğday.